Merhaba, yazılım severler, konumuz TürkSat. TürkSat nedir? TürkSat, Türkiye'nin ulusal uydu operatörüdür. 22 Temmuz 2004 tarihinde kurulan şirket, sahip olduğu uydular üzerinden ses, veri, internet, TV ve radyo yayıncılık hizmetleri sağlamaktadır. TürkSat, Avrupa'dan Asya'ya uzanan geniş bir coğrafyada faaliyet göstermektedir. TürkSat'ın amaçları. TürkSat'ın temel amaçları şunlardır: Türkiye'nin haberleşme ihtiyaçlarını karşılamak, Türkiye'nin telekomünikasyon alanındaki gelişimine katkıda bulunmak, Türkiye'nin uzay çalışmalarına destek olmak. TürkSat'ın faaliyet alanları. TürkSat'ın faaliyet alanları şunlardır: Uydu haberleşmesi, kablo TV, internet, TV yayıncılığı, radyo yayıncılığı. TürkSat'ın uyduları. TürkSat'ın şu anda aktif olarak hizmet veren uyduları şunlardır: TürkSat 3A, TürkSat 4A, TürkSat 4B, TürkSat 5A, TürkSat 5B. TürkSat'ın uydu haberleşmesi. TürkSat, uydu haberleşmesi alanında geniş bir yelpazede hizmet vermektedir. Bu hizmetler şunlardır: Ses haberleşmesi, veri haberleşmesi, internet erişimi, TV yayıncılığı, radyo yayıncılığı. TürkSat'ın Kablo TV. TürkSat, Türkiye'nin en büyük kablo TV operatörüdür. 1,5 milyonun üzerinde abonesi bulunan TürkSat Kablo TV, yüksek kaliteli TV yayıncılığı ve internet erişimi hizmetleri sunmaktadır. TürkSat'ın İnternet. TürkSat, Kablo TV altyapısı üzerinden geniş bant internet erişimi hizmeti vermektedir. TürkSat Kablonet, Türkiye'nin en hızlı ve en güvenilir internet erişimi hizmetlerinden biridir. TürkSat'ın TV yayıncılığı. TürkSat, Türkiye'nin en büyük TV yayıncısıdır. 100'ün üzerinde TV kanalını yayınlayan TürkSat, her zevke ve ihtiyaca hitap eden bir yayın yelpazesi sunmaktadır. TürkSat'ın radyo yayıncılığı. TürkSat, Türkiye'nin en büyük radyo yayıncısıdır. 100'ün üzerinde radyo kanalını yayınlayan TürkSat, her tarzda müzik ve haber programı sunmaktadır. TürkSat'ın teknik detayları. TürkSat'ın uydular, uydu yer istasyonları ve uydu haberleşme sistemleri gibi çeşitli teknik detayları bulunmaktadır. Bu detaylar, TürkSat'ın uydu haberleşmesi alanındaki faaliyetlerini desteklemektedir. TürkSat'ın örnek kodları. TürkSat, uydu haberleşmesi alanındaki faaliyetlerini desteklemek için çeşitli yazılım ve donanım çözümleri geliştirmektedir. Bu çözümler, TürkSat'ın uydu yer istasyonları ve uydu haberleşme sistemlerinde kullanılmaktadır. Sonuç: TürkSat, Türkiye'nin en önemli telekomünikasyon şirketlerinden biridir. Şirket, sahip olduğu uydular üzerinden geniş bir yelpazede hizmet vererek Türkiye'nin haberleşme ve telekomünikasyon alanındaki gelişimine katkıda bulunmaktadır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bye.